Galatasaray yönetimi önemli bir dönemece geldi. Ahde vefa, deyip Mauro Icardi'ye yeni bir sözleşme verecek mi? Yoksa, futbolda dün yoktur, bugün vardır, diyerek Arjantinli oyuncuya veda mı edecek? Yaşadığı sakatlık sonrası bir türlü performans veremeyen Icardi, her maç ileri gitmek yerine geri gidiyor. Sahadaki varlığı ve taraftarla kurduğu bağ unutulmaz. Icardi'nin de belirttiği gibi, Galatasaray taraftarlarının yarattığı atmosfer hem kendisi hem de takım için hayati önemde. Ancak taraftar da eski Icardi'yi özlüyor, menajeri ortalığı şenlendirdi, Başkan Dursun Özbek, sözleşme bugünün işi değil, devre arasına kadar olan bir periyot var, diyerek görüşmelerin acil olmadığını mesajını verdi. Buna rağmen ilk adımlar atıldı. Yönetim de Icardi'nin takımda kalmasını istiyor, ancak kendi şartlarında. Görünen ise Arjantinli ve menajerinin bu şartları pek beğenmediği. Keyifler kaçıran menajeri Elio Pino'nun, Icardi'yi isteyen kulüpler var, açıklaması. Bir de ortada Pino'nun Beşiktaş'a haber gönderdiğine dair dolaşan iddialar var ki, yönetimin canını daha da sıkıyor. Taraftarlarla duygusal bağ var. Icardi'nin Galatasaray ile anlaşamaması durumunda Beşiktaş'a gitme ihtimali teorik olarak mümkün. Ancak taraftarlarla kurduğu duygusal bağ yüzünden, Arjantinli'yi tanıyanlar böyle bir ihtimal olmadığına inanıyor. Hatta menajeri anlaşsa bile Icardi'nin Galatasaray'dan Beşiktaş'a geçmeyeceğini savunuyorlar. Ya İtalya, ya Arjantin, yakınlarına göre Icardi ve Galatasaray arasındaki ilişki sadece profesyonel değil, aynı zamanda duygusal. İki taraf arasında bir aşk var. Bu yüzden yorumları da çok net, Galatasaray efsaneleri arasına girmişken, para için Beşiktaş'a gitmez. Galatasaray olmazsa Türkiye'den ayrılır, ya İtalya'ya ya da Arjantin'e döner. Galatasaray'daki rakamı bulamaz. Buna rağmen Icardi'nin geleceği, performansını iyileştirmesine, menajerini dizginlemesine ve sözleşme yenileme konusunda çözüm odaklı olmasına bağlı. Galatasaray yönetimi de Icardi'yi tutma konusunda duygusal bağın yanı sıra, kendilerinden kazanacağı rakamı Arjantin'de bulamayacağına inanarak rahat davranıyor.